Merhaba arkadaşlar, bakın sizlerle beraber slime jelisiz ve boraksız nasıl slime yapılır onu deneyeceğiz. Ben de ilk kez deneyeceğim ve bana eşlik edecek kişi Hasan. Hasan, sen de kendini tanıt. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk önce hemen şuradan kabımı alıyorum. Kap ve kaşığım. Şimdi diğer malzemeleri getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, sadece kullanacağımız malzemeler. Bunun içine biraz sabun koydum arkadaşlar. Çünkü nasıl bir şey olacağını bilmiyorum. Malzemeler ziyan olsun istemiyorum. Biraz da tuz kullanacağız. Tuz arkadaşlar neden biliyor musunuz? Tuz maddeleri katılaştırma, yani sabunu katılaştırmada kullanacağız.
Katılaştırsın işte.
Arkadaşlar bu arada yanımızda ıslak mendille kullanacağız çünkü dökülebilir.
Bir de ıslak mendilimiz var. Ne olacağını bilmediğimiz için etrafı temizlemek için.
Evet, şimdi o zaman ilk önce birazcık hemen tuz.
Bu kadar mı sadece malzemeler?
Evet, bu kadar malzeme.
Ben de arkadaşlar yeni geldim. Şimdi söylediler bana da.
Evet, normal sabunu karıştırıyorum. Şöyle bıraktım. Birazcık tuz koyuyoruz. Ama az koyalım arkadaşlar çünkü eğer fazla koyunca sıvılaşıyor.
Bence de. Baktık güzel oldu arkadaşlar.
Aa, biraz fazla gitti sanki. Yo, iyi.
Ona göre belki daha büyüğünü de yapabiliriz.
Arkadaşlar birazcık tuzumu koydum. Şimdi karıştırıyorum. Biraz siyah bir kap olduğu için gözükmüyor sanki. Oo, <laughs> şimdiden biraz şöyle akışkanlığını göstereyim. Karıştırıyorum arkadaşlar.
Yani ses de çok güzel çıkıyor.
Aslında arkadaşlar eğer olmazsa ben buna biraz tıraş köpüğü belki katabiliriz. Kendimiz ekleyebiliriz. Bu arada arkadaşlar sadece böyle karıştırmak değil olay. 5 dakika buzlukta, 3 dakikada buzdolabında koyuyoruz. Bu biraz karıştıralım iyicene.
Bence güzel oldu.
Bu arada yalnız gerçekten katılaşmaya başladı.
Kıvamına bakabilir miyim?
Evet, sen de bakabilirsin. İstersen biraz karıştır.
Harbi gerçekten çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar.
Akışkan, evet akışkan, ikimiz aynı şeyi düşünmüşüz.
Akışkanlığı olmuyor. Bir de şöyle mesela kasenin içinde karıştırdığımızda daha güzel şey çıkıyor.
Bir de arkadaşlar köpürmedi. Sabun olduğuna rağmen karıştırdığımız için köpürmedi. Köpürmemesi de iyi bir şey arkadaşlar.
Al istiyorsan sen karıştır.
Biraz daha karıştırayım. Karıştırıyorum. Hızlı hızlı karıştırıyorum.
Oo, bayağı güzel oldu.
Yani kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten yani normal sabun gibi değil.
Akışkanlığı
Acaba tuz birazcık daha mı katacağız? Ama bence
ama bence güzel oldu. Ama azıcık tıraş köpüğü koymalıyız.
artık hayır, ilk önce Koyacağız.
Buzluğa mı?
Buzluktan, evet, buzluk aldıktan sonra belki. Arkadaşlar ben izlediğim yerde tıraş köpüğü koymuyordu. Ama ben belki koyabilirim çünkü çok iyi olacağından emin değilim. Çünkü gerçek slime jelisiz slime yapmaya çalışıyoruz yani. Nasıl olur bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar
Böyle arkadaşlar salladığınızda gerçekten bir slime gibi oluyor ama oldu mu bilmiyorum. İnşallah olur.
o zaman şimdi artık 5 dakika buzluğa koyalım. Siz de hemen biz koyup geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz buzluğa koyduk slime'ımızı, yani <laughs> karışımımızı desek. Ve daha şu an 3 dakikamız kaldı. Daha 5 dakika ayarlamıştım da ben başladığına kadar. 3 dakikamız kaldı arkadaşlar. Bu 5 dakika bittikten sonra arkadaşlar bu 5 dakika bittikten sonra 3 dakikada normal buzdolabına koyuyoruz arkadaşlar. Bir buzluğa bir de buzdolabına koyuyoruz 3 dakika. Ondan sonra katılaşıyor. Yani ne olacağını ben de tam bilmiyorum.
Bir de bir şey diyebilir miyim?
Bakalım nasıl olacak.
Bence slime olacak gibi çünkü daha buzluğa koymadan da arkadaşlar sizin gördüğünüz gibi akışkanlığı çok güzeldi ve kıvamı da iyiydi. Büyük ihtimalle olacak diye düşünüyorum.
O zaman 5 dakikanın dolmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, size de göstermek istediğim son 20 saniyemiz, yani 21 saniyemiz. Şimdi birazdan gideceğiz ve buzdolabına koyacağız. 3 dakikada onu bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi birazdan son 10 saniyemiz gidip Hasan'la beraber gidip buzdolabına koyuyoruz ve sonra durumunu çok merak ediyorum. Son. Evet.
Bir de Merve ablam var.
Gidip alalım artık.
Arkadaşlar şimdi de buzdolabına koyduk. Süremiz şöyle.
Dur, telefon kapanıyor. Arkadaşlar şimdi buzdolabında 3 dakika duracak. 3 dakika bittikten sonra hemen gidip alacağız. Arkadaşlar son saniyelerimiz ve bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bu arada süremiz doldu. Hemen şimdi gidip slime'ımızı alıp geliyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bir slime da kaşıkta kalmış.
Ay,
O acaba onu satıyor.
oha.
Oo.
Oha, yapışkan da olmuş.
Bir dakika, bu arada bir şey diyeceğim. Ben elimle değmek istiyorum.
Bakın. Açılıyor falan.
Bir bakabilir miyim kıvamına?
Gerçekten ama biz küçük yaptık. Biraz az yaptık.
Evet.
Durun bir dakika, elimle hemen. Ay, elle alınmıyor ama. Hemen ıslak mendilimiz vardı.
Ve şu an
Dur arkadaşlarımıza da gösterelim.
gerçekten de çok güzel.
Arkadaşlar ben buna...
Şöyle gördüğünüz gibi. Bir de rengi de mor oldu.
Ama biraz çok az yaptık sanki ama olsun arkadaşlar.
Şöyle.
Şimdi hemen birazcık ben tıraş köpüğü katacağım. Hemen tıraş köpüğü ekleyip geliyorum.
Evet arkadaşlar, tıraş köpüğümüzü kattım. Biraz fazla mı katmışım? Yok, katmamışım.
Yok, güzel oldu.
Şimdi karıştırıyorum.
Böyle bayağı karıştırmamız lazım.
Yo, gerçekten slime gibi oluyor.
Bir de Merve ablamların Merve demişti, o sırada kapatmıştı kameraman. Ben bu arada şunu diyeceğim, Merve ablamlar bir kere daha yapmış böyle. O güzel olmamış ama bence bozdu.
Acaba tıraş köpüğü katmasam benim sıvılaştı.
Ama azıcık daha tuz katalım bence.
Evet, tuz katılaştırır. Bu arada bozuyoruz biraz ama siz tarifi biliyorsunuz artık arkadaşlar.
Sen dök, ben
Öğrenin, sadece sabun ve tuz arkadaşlar. Dur karıştır sen biraz. Sen karıştırırken ben de konuşayım. Tuzla sabun katıyorsunuz. Benim gibi salaklık yapıp tıraş köpüğü katmayın. Bu arada 5 dakika 5 dakika 5 dakika buzlukta, 3 dakikada buzdolabında tutuyorsunuz arkadaşlar.
Ama böyle bayağı sıvı olmasa tuz.
Gördüğünüz gibi katılaşıyor. Ya ben de ilk kez denedim arkadaşlar. Ve böyle olacağını ben de tahmin etmiyordum. Gerçek slime gibi olur, oynarım diye düşünüyordum. Maalesef ki böyle oldu. Ama biz biraz daha tuz katalım.
Ama bence bir tane daha kap var ya, o kaptakini de boşaltıp bir tane daha yapalım. Ona tıraş köpüğü koymayalım. Bakalım öyle mi olacak?
Bilmiyorum ama bence bu kadar yeterli. Şöyle göstereyim.
Bence güzel oldu. Ben bir elle almayı deneyebilir miyim?
Ama tıraş köpüğü çok koymuşum. <laughs>
Evet. Azıcık daha tuz mu koysak acaba?
Tuz koydum.
Hayır, azıcık daha koyalım.
Biraz sabun koyabiliriz sanki. Burada biraz sabunumuz var arkadaşlar. Biraz sabun ekleyelim.
Ama çok gitti.
Yo yo yo, iyi iyi. Ay, tıraş köpüğü çok yaklaşık. Bu arada bilerek şey aldım.
Sıvı oldu. Şurayı temizleyeyim ben.
Biraz. Arkadaşlar sanki yemek yaparmış gibi oradan tuz, oradan şey.
MasterChef.
Tuz burada kaldı. Tuz kaşık da kaldı. Hemen bunu şöyle attırıyorum. Siz benim gibi salaklık yapmayın dedim arkadaşlar. Dediğim gibi katmayın. Bakın akışkan oldu. Tıraş köpüğü kattım, böyle oldu. Yani artık siz de öğrenmiş oldunuz. Tıraş köpüğü katmayacaksınız.
Ama bence bir şey daha deneyelim. Gene 5 dakika buzdolabında bekletsek mi?
Bir de hayır, bir dakika. Bir de arkadaşlar bu arada sakınlıkla tuzu fazla koymayın. Çünkü tuzu fazla koyunca sabuna katılaşmak yerine sıvılaşıyor.
Evet.
Fazla koyunca öyle oluyor. Ben biraz galiba tuzu fazla koydum.
Dur bakayım bir.
Ondan dolayı yok. Hasan bir durur musun? Biraz daha sabun koyacağım.
Bu bayağı sıvı oldu.
Aa, sabun sabun hep sabun koyuyorum.
Ama sıvı oldu.
Evet, biz slime yapamadık.
<laughs> Bence bu biz yapamadık değil, bu hile bence.
Biz bunu... Ama ben izlediğim yerlerde hep yapıyorlardı. Hatta açmak değil de böyle oynuyorlardı.
Açıyorlar mıydı böyle?
Ben de gerçekten alıp oynamak istiyordum. Bu videomda gerçekten olmasını istiyordum.
Tıraş köpüğü katmasaydım belki olur.
Evet, tıraş.
Tıraş köpüğü kattım. Çok kötü oldu.
Boşuna gitti sabun. Boşuna gitti tuz. Yani başka bir şey demiyorum ama arkadaşlar siz denerseniz eğer sadece sabunla tuzu karıştırın. Sakınlıkla tıraş köpüğü koymayın. Ben kandım. Bir de fazla koydum. Fazla fazla tıraş köpüğü koydum.
Böyle yarısı bitti. Şaka şaka, o kadar değil.
Olmadı arkadaşlar. Sıvı oldu şey olacağına.
Her yeri de batırdık zaten.
<laughs> Evet, biraz da batırdık, dağıttık da. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Biz beceremedik ama inşallah siz becerirsiniz. Eğer yapabilenler yorumlara yazsınlar arkadaşlar. Ben yaptım, oldu, sen de bir daha deneyebilirsin falan diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bir daha deneyeceğim. Görüşmek üzere.
Pislendi her yer.